Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi günlerden salı, saatlerimiz yirmi bir otuzu gösteriyor. Yarın on beş Nisan iki bin yirmi günlerden çarşamba. Ben yeni günde bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur. Yeni günde hepinize koronavirüssüz bir gün, e, dilerim arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ederim. Biliyorsunuz hafta sonları, e, yine sokağa çıkma yasağı oluyor. Cuma günü gece sıfır sıfırda başlayacak ve pazar, e, gecesi, yani pazar gecesini pazartesiye bağlayacak gece sıfır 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 sıfıra kadar sokağa çıkma yasağı olacak. E, evlerimizde patladık biliyoruz arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız da işsiz kaldı benim gibi. Biz karı koca ikimiz de işsiz kaldık arkadaşlar. Umarım, e, çok uzun sürmez. Gerçekten zor bir süreçten, zor bir dönemden geçiyoruz. Bütün dünyayı etkisi altına aldı bu koronavirüsü. Özellikle hijyenine dikkat eden, e, bol sabun kullanan ülkelerde dağılımı, e, çok hızlı değil arkadaşlar. Özellikle <clears throat> ölüm oranı, yani tedavi gücümüz çok yüksek. Türkiye'de iki nokta onlarda, e, seyrediyor. E, Avrupa ülkelerinde, özellikle İtalya'da, İspanya'da yüzde on dört, yüzde on üç seviyelerinde bir ölüm oranı var. Ülkemiz gerçekten bu konuda çok başarılı. Umarım, e, sizler de dikkat ediyorsunuzdur. Özellikle yaşlılarımızı dışarıya salmazsak bu ölüm oranı da yükselmez arkadaşlar. Çünkü yaşlılarımız özellikle bu virüse dayanamıyorlar. Bu konuda onları konuyu, e, koruyalım. Bu konuda çok dikkatli olalım sevgili yarışseverler. Özellikle dışarıda elimizi yüzümüze temas ettirmeyelim. Evlerimize girdiğimiz zaman ellerimizi mutlak suretle yıkayalım arkadaşlar. Bu konuda hepinizden destek bekliyorum. <clears throat> Arkadaşlarınıza da bu konuda duyarlı olmaları konusunda uyarın, uyaralım arkadaşlar. Bu şekilde bu virüsten en, e, az kayıplarla, e, atlatacağımızı inanıyorum Türk milleti olarak. Umarım, e, bu belayı da başımızdan def ederiz. Bu belayı da başımızdan savarız arkadaşlar. E, arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim yine, mübarek Ramazan ayı geliyor biliyorsunuz, e, bu virüs denen illet çok kişi evine kapadı ve şu anda Türkiye'de çok kişi zor durumda. Özellikle herkes çevresine baksa, herkes çevresindeki insanların, e, durumuna baksa gerçekten yemeğe bulamayan, yemek alamayan, özellikle o gün sokağa çıkma yasağı, e, olduğu gün ben de dışarıya çıktım ama kalabalığın içine girmedim. Almadım bir şey arkadaşlar çünkü O kalabalığa girmeyi e, göze alamadım. Ama inanın elinde üç yumurta olan, elinde dört yumurta olan, dört yumurtayı bir suyu kapmış e, insanlar vardı. Bu beni çok üzdü. Bu tür insanları da görmenizi istiyorum. Özellikle maddi durumunuz iyi ise çevrenizdeki insanlara bakın. Gururlu olabilirler, söylemeyebilirler ama gerçekten maddi durumu çok kötü insanlar var. E, bu konuda e, duyarlı olun. Hem ma- manevi olarak rahatlarsınız hem de kefenin de cebi yok arkadaşlar. Kimin ne olacağı belli değil. Bizler de belki bu hastalığa yakalanacağız. Çünkü her bünyede farklı etki yaratabiliyor. Bilmediğimiz belki bir kronik rahatsızlığımız var. Belki tansiyonumuz var. Bizde de etkili olabilir. O yüzden e, özellikle bu mübarek Ramazan ayında e, zekat görevinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Yine oruç tutamayan arkadaşlarım yine bir kişiyi bir kişiye bakması gerekiyor. Biliyorsunuz dinimizde böyle. Yani bu şekilde de ben ibadet zincirinin olacağını, çok güçlü bir yardımlaşma, dayanışma örneği olacağını bu sene Türkiye'de düşünüyorum. E, o yüzden bütün arkadaşlarımı da bu konuda duyarlı olmaya davet ediyorum. E, çevresindeki insanları tespit edip yardım etmeye davet ediyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar yarın e, biliyorsunuz üç e, Amerika'da, e, bir Amerika'da, bir Hong Kong'da, iki Amerika'da bir Hong Kong'da yarış var. Hong Kong'da iki altılı ganyan analizini verdik. Yine Tampa Bay Downs A B D at yarışları tahminlerini verdik. Sıra geldi Will Rogers Down A B D at yarışları analiz, analizimizde. Will Rogers Down A B D at yarışları analizimize geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza destek bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz emeklerimizin karşılığında ücretsiz kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Kanalımız ücretsizdir. Paralı WhatsApp grubumuz yok. Paralı bir internet sitemiz yok. Buradan ücretsiz olarak tahmin veriyor. Sizlerden emeklerimin karşılığında sadece kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı baştan sona izlemenizi rica ediyorum. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar bizi gerek Google'da gerek YouTube'da en üst sıralara çıkaracaktır sevgili yarışseverler. E, bu da kanalımızın çok kişi tarafından görülmesine e, sebep olacaktır. Bu konuda da hassas olmanızı, duyarlı olmanızı, videolarımıza şu anda beğeni atmanızı rica ediyorum. Ayrıca videoları izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce beş, dört, üç, iki, bir şeklinde geri sayım oluyor. Daha sonra reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atlamanız durumunda bir gelir elde edemiyoruz. Reklamları da izlemeniz durumunda, reklamlara da devam etmeniz durumunda gelirimiz olacaktır ve emeklerimizin karşılığını bu şekilde almış olacağız. Bu konuda da duyarlı olmanızı özellikle Wi-Fi'den izleyen, yani internetten izleyen arkadaşlarıma ve bu konuda da e, rica ediyorum, e, kanalımıza destek olmaları durumunda e, gün dayanışma günü arkadaşlar. Herkes birbirine yardımcı olursa kimsenin bir sorunu kalmaz. Arkadaşlar e, on beş Nisan iki bin yirmi e, çarşamba günü E biliyorsunuz <clears throat> gece yarışları Will Rogers Down A B D Hipodromu'nda e, yirmi bir kırk beşte başlayacak Altılı Ganyan ilk ayağı. Programın e, ikinci koşusu Altılı Ganyan ilk ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı, e, aynı zamanda satış koşusu bu yarışta. E, buradan yine ben e, Çorlu'da e, bulunan halama ve enişteme çok çok selamlarımı iletiyorum. Yine e, e, ve bu Çorlu'da bulunan e, Burak arkadaşıma da ben buradan selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar Altıgan ilk ayağında şöyle bir değerlendirme yapacağım. <clears throat> Gerçekten birbirine eşit safkanların mücadelesi olmuş bu koşu ama özellikle beş numaralı Dok Dok Oteka isimli safkan işlerinde beğenimi kazanan e, isim oldu. Bugün Garrett Steinberg idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine üç numaralı Come On Rely isimli safkan Benny Landeros idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine galoplarını çok beğendiğim bir isim var. on numaralı River Liberty isimli safkan bugün benim üçüncü şanslı safkanım olacak. İlk üç safkanımız beş on, beş üç on, yani ufak oynayanlar beş üç on yazabilir. Her zaman söylüyorum, ufak oynayanlar da oyunumuz var diye. Yine geniş oynayan arkadaşlarım sekiz numara Deeply e, ve bir numaralı Peppermint Match isimli safkanları sırasıyla yazabilir. Yine bombada iki numaralı You Zip It isimli safkanı jockey Jason Edge idaresinde öneririm. beş on, beş üç on ya da beş üç on sekiz bir iki şeklinde değerlendirebilirsiniz ve altılı ganyan ikinci ayağı. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus sevgili yarışseverler. Burada da yine esasen tek olmasını beklediğim bir isim var ama gerçekten çok kaliteli kumcu safkanlar var. Özellikle dört numaralı Karate Hot isimli safkan bugün biraz ön planda çıkıyor bende. Bugün David Cabrera idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine iki numara Lil Photones isimli safkan ardı ardına koştuğu altı yarışın beşini kazanmasını bildi. Son üç koşusunda birincilikle ayrıldı. Bugün ara vermiş olması biraz beni tereddütte bıraktı. Jose Medina idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine bir numara Okia Kuen isimli safkan da ilk üç safkan içerisinde bulunabilir. Yine ufak oynayan arkadaşlarım ilk dört safkan içerisinde, ilk üç safkan içerisinde bulunabilir. Yine e, geniş oynayan arkadaşlarıma üç numaralı Girls a Blood ve e, altı numaralı Bex Seed Promises isimli safkanları öneririm. Yani ya dört iki bir oynayacağız ya da dört iki bir üç altı şeklinde değerlendireceğiz bu koşuyu. Ve altılı ganyan üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı, aynı zamanda satış koşusu. Yine burada ön planda çıkan bir isim var. Gerçekten formunu beğendiğim bir isim var. yedi numaralı Euro Bad Guy isimli safkan yine David Cabrera idaresinde piste çıkacak. Bugün bu yarışı kazanabilir. Bu safkana dikkat diyorum arkadaşlar. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda altı numara Crossing Dixie. Gerçekten e, güzel bir safkan bu safkanda. Yani cross trafik yavrusu, e, burayı yedi altı şeklinde değerlendirebilirsiniz sevgili yarışseverler. Ya da e, yine geniş öneren arkadaşlarıma önereceğim isimler olacak. E, sekiz numaralı Ruber Bantman yine kuponlara yazılabilecek isimdir. Özellikle sürpriz arayan, macera arayan arkadaşlarım. Yine üç numaralı e, pardon arkadaşlar yedi altı e, evet yine üç numaralı Aero Est ve iki numaralı No Lack of Memories isimli safkanlarda geniş öneren arkadaşlarıma önerebilirim. Yani burayı küçük oynuyorsak yedi altı ya da yedi altı sekiz şeklinde değerlendireceğiz. Ya da üç numarayla iki numarayı da değerlendirebiliriz. Ve altı ganyanın dördüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının hız, hız yarışı olacak. Bin mesafe kum piste koşulacak. Dişlere mahsus handikap yarışı. Burada da sekiz numara Drip Brave. Bende birinci safkan çıkıyor. Galoplarını beğendiğim e, safkan yüksek handikapıyla ve son güzel ikinciliğinle dikkat çeken sekiz numara Drip Brave bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine yedi numaralı Euromendi isimli safkan e, kuponlarda bulunması gereken isimdir. İlk iki safkanım yine sekiz yedi olacak. Yine altı numaralı <clears throat> I Am a Discreet Lady. E, bugün David Cabrera idaresinde benim üçüncü şanslı ismim olacak. Buraya bir safkan daha önereceğim. Yine beğenimi kazanan bir isim daha var. Yine kumda çok istikrarlı bir isim. dört numaralı Ship Shep Miss isimli safkan. Jockey Travis Cunningham idaresinde benim dördüncü şanslı ismim. Yani burayı da sekiz yedi ve altı dört şeklinde öneririm. Ve altı ganyanın beşinci ayağını Banko bir isimle devam edeceğim. Özellikle galoplarında uçan bir safkan, gerçekten e, kaliteli bir safkan izlenim veriyor. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışında ben galoplarını kırk yedi üzerinde koşan, gayet başarılı koşan bugün David Cabrera idaresinde piste çıkacak üç numaralı Creprest Point isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneririm. Altı ganyanın beşinci ayağında üç numaralı Creprest Point isimli safkanı günün bankosu olarak öneririm ve altı ganyanın son ayağına geçiyorum. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı yarışı. Bu yarışta e, Satış koşusu aynı zamanda arkadaşlar. Burada da yine sıralama olarak vereceğim. <clears throat> Özellikle ilk iki safkanımı çok tutuyorum. dört numara Okiye Not isimli safkan. Gerçekten kaliteli bir isim, özellikle galoplarında ön plana çıkan, bugün Alberto Pusak idaresinde piste çıkacak dört numara Okiye Not birinci şanslı safkanım olacak. Yine beş numara Elijah Anet isimli safkan son güzel ikinciliğinle beğenimi kazandı. Bugün Alfredo Trina idaresinde piste çıkacak. Benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine bir numaralı Rangers Bob e, ilk üç safkan içerisinde bulunabilir. Yani dört beşin dışına çıkarsa yine ilk düşünmesi gereken isim bir numara Ranger Bob isimli safkan olur. Yine sürpriz arayan arkadaşlarıma, geniş oynayan arkadaşlarıma altı numaralı Oklahoma Storm bugün Curtis Kimes idaresi, pardon bugün Obed Sanchez idaresinde piste çıkacak. Yine yedi numaralı Aldual Fan bugün Curtis Kimes idaresinde piste çıkacak. Sürpriz isim olarak düşünülebilir. Yani burayı ya dört beş veya dört beş bir şeklinde zorlayabiliriz. Ya da sürpriz arıyorsak, geniş oynuyorsak altı numarayla yedi numarayı da kuponlarımızda bulundurabiliriz. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, koronavirüssüz bir gün olur arkadaşlar. Hepinize ailenizle sağ, e, sağlık ve mutluluk temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.